Evet arkadaşlar, biz sizlerle birlikte Lynx'i yeneceğiz yenebilirsek. Son korumayı normalde yeniriz inşallah. Hadi yenmeye çalışalım. Yenersek de ne mutlu bize. Hadi. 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 Yenemeyebiliriz çünkü normalde yani kolay da değil. O vuramıyoruz lan. Heh, sonunda bir. Yeneceğiz sanırım. O hareket neydi lan? Oha lan. Hı? Hay. Yeneceğiz dedik. Sanırım yenemeyeceğiz. Hareket öğrenmiş bu. Oha yani bu ne? İkinci roundu aldık. Hadi üçüncü roundu yenelim de. Başka bir şey istemiyorum şu an. Ya oyun kasıyor. Ben videoyu durdurayım, yenersem size söylerim. Arkadaşlar Züppe'yi yendim şu anda. Kalbim küt küt atıyor resmen. 1900 lira geldi. Ben reklam izleyip 2950 lira alacağım. Çok güzel. Sırada Lynx var. Lynx'i de yenebiliriz inşallah.